Evet çocuklar, bugünkü dersimizde Nisan ayında yayınlanan ikinci örnek soruları çözeceğiz. Evet, birinci sorumuza başlayalım çocuklar. Y eksi x, y, y 2x kenar uzunlukları verilen bir resimlerimizi burada yapıştırmışız. Sonra diyor ki bu kartonda resim yapıştırılmayan bölgenin, yani şu bölgenin alanını soruyor çocuklar. Şimdi bakın şu kenar bulurken buraya ben x diyorum. Şurası da x, değil mi? Şimdi şu resmimizin bu kenarı x artı y. Şurası da x, şurası da x, değil mi? Şurada şekli şöyle çizecek olursam eğer bir de şu resmimiz vardı. Burası neydi? Y eksi x, değil mi? Bakın. Şimdi x, 2, 3, 4. Şunu yazmadık çocuklar. Bu neymiş? Bu da x ile y, değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, x, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, x, y, 6. Bir de burada eksi x var. O zaman buraya ne kaldı çocuklar? 5x, değil mi? Burada da y, bir y de burada var. 2y. Evet. Burası bu. Şimdi buraya gelecek olursak çocuklar, şurayı silmek istiyorum. Daha rahat görelim. Şurası çocuklar y, x ve şurası da x. Değil mi? Burası da o zaman ne oldu çocuklar? 2x artı y. Bu şeklimizin toplam alanı. Biz bunları çarparsak çocuklar 10x kare 5xy artı 2y ile 2x'i çarpıyorum. 4xy artı 2y kare olur çocuklar. Toparlayacak olursam bunu da 10x kare 9xy artı 2y kare olur. Bu toplam alanıdır. Şimdi gelelim şu resimlerin alanlarını bulmaya. Şimdi birincisi y ile y eksi x değil mi? Çocuklar ne olacak? O y kare eksi xy değil mi? Şu resmin alanı çocuklar x artı ile x, o da x kare artı xy olacak. Biz bununla bunu, bir dakika bakayım, şunu ve bunu yaptık. Geldik şu resmimize. O da 2x ile y'nin çarpımı 2xy değil mi? Son resmimizde x çarpı y olur çocuklar. Burayı da toparlayacak olursam çocuklar x kare şu x y ile birbirini götürür. 3xy artı y kare olur çocuklar. Şimdi bunda da buradanla toplam alan bu. Bu da resimden alan çıkarırsak aradaki boş yerin alanı buluruz. Bundan da bunu çıkarırsak bakın 10x kare x kare çıkarsa 9x kare 6xy çocuklar artı y kare olur. Yani bu da kimin karesiydi? Tam kare değil mi? 3x artı y'nin karesi cevabımız Denizli olur çocuklar.
Evet, ikinci sorumuz çocuklar. Kalemimizi alalım. 200 mililitrelik ve 500 mililitre şişelerde bulunan kolonyalar var ve kolonyaları sattığımız kolonya miktarları eşit. Ekok sorusu, ekok da kimler eşit, buna dikkat edin çocuklar. Bir günde üretilen kolonyanın tamamı satışından elde edilen gelir 1500 TL'den fazla olduğuna göre en az ne kadar gelirimiz vardır? Çocuklar 200 ile 500'ün önce ekokunu alarak başlayalım. 100'e böldüm 2, 5, 2'ye bölüyorum 5, pardon şurası 1, burası 5, 5'e bölüyorum 1. Bu da 5 kere 2 10, 1000 yapar. Yani en az 1000 mililitre satmam lazım. 1000 mililitre için çocuklar 5 paket satmayacak mıyım bundan? Yani 50 TL'lik. 2 paket bundan yani 46 TL'lik. Yani ben burada 1000 mililitre bundan, 1000 mililitre de bundan satarak bu parayı elde edeceğim değil mi? Yani toplam 96 TL. Eğer ben çocuklar 2000 TL, 2000 mililitrelik satarsam 100 TL buradan, 92 TL buradan, yani 192 TL kazanıyor. Yine bak iki katı oldu değil mi? O zaman biz bunu katlayarak toplam paramıza buradan ulaşabiliriz çocuklar. 96, 96. Şimdi biraz katlayarak gideceğim. 10 katı 960 TL değil mi? Sonra bunun yarısı 480 TL daha, yani 96'nın katları sonuçta değil mi bunlar çocuklar? 14, bir elde 1440 yine sağlamadı. Bir 96 daha eklersek cevabı herhalde bulmuş olacağız. 13, bir elde 5, 1536 çocuklar. Cevabımız Bursa olur. Evet, gelelim sıradaki sorumuza çocuklar. Burada 20 santimetrelik ve 30 santimetrelik yan yana koymuşuz. Eşit olacak. 20 ile 30'un ortak katı olacak değil mi rafın uzunluğu? Ve her iki saksıların da satışlarından aynı parayı kazanmışız. Yani sadece saksıların uzunluğu, buranın uzunluğu değil, paramız da aynı olacak çocuklar. 20 ile 30'un ortak katı kaç çocuklar? 60. Kolay bir işlem olduğu için direkt ekokunu almadan söylüyorum. Yani 3 saksı, yani 36 lira kazanır değil mi? En az uzunluk için konuşuyorum. 2 saksı 60 santimetre, 2 saksıdan 36 TL. Bakın ne oldu çocuklar? Eşit oldu değil mi? O zaman 36 TL, yani 36'şar TL sağlarsa 72 TL'de sağlar değil mi çocuklar? Ya da 108 TL ya da 144 TL ya da 180 TL şeklinde gider değil mi çocuklar? 180'i siliyorum çünkü 110 ile 170 arasında kim? 144. Şimdi 144 TL kazanmak için 12'ye, hani her bir 12 TL ya birincisi çocuklar, 12 saksı olacak değil mi? 12 çarpı 20 240 santimetre oluyor çocuklar. Yani burada 12 tane saksı olacak. Diğerinin için de aynı şey geçerli çocuklar.
144 TL'yi 18'e bölerseniz 8 saksı. 8 saksı ne demek çocuklar? Bakın 240 santimetre yine sağladı. Yani cevabımız Ceyhan olur çocuklar. Evet çocuklar, sıradaki sorumuz. Bir aylık bir derginin megabayt olarak boyutu 208 megabayt demiş. Bu derginin 2018-2019 yıllarını yani 12-12-24 ay boyunca ki yayınlarımızı 8 GB'lık belleğe yükleyerek arşivlemişiz. Arşivdeki boş kalanın megabayt olarak bize soruyor çocuklar. Şimdi ben her ay 208 megabayt koyuyorsun çocuklar. 24 ayda 24 çarpı 258 megabayt bir dosyam olmayacak mı toplam? Ve benim hafızam 8 GB. Peki 8 GB'lık bir hafızanın 8 GB'lık bir hafıza megabayt cinsine yazarsak olursam 2 üzeri 10 ile çarpacağım değil mi? Bu kadar megabayt. Evet. Şimdi çocuklar biz bu kadarlık kısmı dolduracağız ve bu kadarlık şey. Şimdi burada şunu bir gigabayta çevirerek de yapabiliriz aslında. Buradan gitmeyeceğim çocuklar. Ben var. Buradan gitmeyeceğim. Hatta şöyle bir yöntem aklıma geldi. Dediğim gibi matematikte farklı yollarla çözebilirsiniz. Bence şu yolla daha kolay olacak çocuklar. Evet. Ne demiştik? Bir ayda bu kadar yüklüyorsak 24 ay yani 2 yıllık belgemiz şu demiş çocuklar. Bunu da ben 210'a bölersem gigabaytı çevirmiş olacağım değil mi? Bak bu kadar megabaytlık dosyamı 210'a bölersem kaç gigabaytlık bir dosya olacağım? Bunları sadeleştirirsem 2 üzeri 2 kalır. Yani 24 bölü 4 değil mi çocuklar? Bakın böyle daha kolay oldu. 6. Yani 6 gigabaytlık bir kısmı ben doldurdum çocuklar. Benim hafızam 8'di. 6 çıkardım, 2 gigabaytlık bir yer kaldı çocuklar bana. Bunu da megabayt olarak soruyor çocuklar. Şimdi çevirmek daha kolay. 2 çarpı 210 olur değil mi? 1 megabayt, 1 gigabayt 210 megabayt. Bu da 211 megabayt olur. Cevabımız Ceyhan olur çocuklar. Evet. Sıradaki örneğimize geçelim çocuklar. Şekilde görmüş olduğum dikdörtgen prizmasının çocuklar kısa kenar uzun kenarının altı katıymış, yazarak gidelim. Bu kutu kapağın uzun kenar boyunca 3'te 1'i kadar açıldığında hani 6x ya, o zaman 2x 4x diye böyle ayrılır değil mi? Şurası da x'ti. Açıldığında iç bölgesini gösteren bölgenin alanı 24'müş. Bu 24 sayesinde artık kenar uzunluklarımızı bulabiliriz. Bir bulalım çocuklar bence. X çarpı 2x 24, 2x kare 24 değil mi? Her iki tarafı da 2'ye bölersem x kare kaç olacak çocuklar? 12. Yani kimin karesi 12'dir? Kök 12 diyorduk değil mi? Biz bunu kareköklerde yapıyorduk.
Yani x'in değeri çocuklar 2 kök 3 olur. Tamam, devam edelim okumaya. Daha sonra şekil 1'deki gibi açık durumda olan kapak. Uzun kenarı boyunca 3 kök 3 kapatılmış. Buna göre şekil 2'deki gibi açık durumda bulunan kapağın dışarıda kalan kısmı nedir diye soruyor. Yani sorulan yer bize çocuklar şurası. Soruyu işlem yaparak devam ederseniz daha akıllıca bir yol oluyor çocuklar. Bakın burası 2x'ti değil mi? Yani 4 kök 3 değil mi? Açık olan kısım. Biz bunu 3 kök 3 kaydırırsak ne kalır buraya çocuklar? Kök 3'lük kısım dışarıda kalır. Evet, bu sorunun cevabı da Adana oldu çocuklar. Evet, sıradaki sorumuz güzel bir soru çocuklar. Bir ulaşım aracı olan bu aracı ücret tabi veriliyormuş bize. Yolculuğa başlamak için 1,99 TL, her dakika için 59 kuruş aslında değil mi? Bu ödemişiz. Bu aracı kullanarak başlangıç noktasından 1, 2, 3 numaralı uğrak yerine varıp tekrar başlangıç noktasına dönüyoruz. Şu kısımda bizi ilgilendiren kısım. Ve başlangıçtan 1 numaralı şuraya gelene kadar ödediğimiz ücret buymuş çocuklar. Buna göre diyor ki bize 3 numaralı uğrak yerine, yani şuraya kadar geldik biz, vardığımızda teslim etseydik ne kadar ödeyecektik diye soruyor çocuklar. Ve grafiği, daire grafiğimizde süre grafiği. Şimdi biz şuranın süresini çocuklar, yani mavi bölgenin süresini bulabiliriz. Peki nasıl bulacağız? Biz dakika ücreti olarak bu kadar ücret ödemiştik ve ben bunu kuruşa çeviriyorum. 885 daha kolay olacak. 59 kuruş ödüyoruz demiştik değil mi? Bunu da 59'a bölecek olursam bir tane var. 59. Evet, buradan 9, 2, 295, tam 5 tane var çocuklar. 295. Evet, ben burayı buldum. Ne buldum çocuklar? 15 dakika. Şimdi şurası 120. Şurasını çocuklar ayrı ayrı vermemiş ama biz 140 derece ikisinin toplamı bana yeterli. Bakın 100 derecelik kısım 15 dakika değil mi? O zaman 20 dereceyi bulacağım ben çocuklar. Bakın niye bulduğumu göstereceğim. 5'te 1'i değil mi? 3 dakika eder. Her 20 derece 3 dakika. O zaman 140 derece 7 katı değil mi çocuklar? O da 21 dakika eder. Yani şu süre 21 dakika. Hatta biz 20 derece 3 dakika olduğumuzda ki 6 katı ya, burası da 18 dakika ama çok da işine yaramayacak bu soruda. Şimdi bize 3 numaralı yere varacağız değil mi? Bakın şuradan başladık. Bura 15 dakika. Burada 21 dakika çocuklar. Yani toplam 36 dakika sonra buraya geldik. O zaman çocuklar biz 36 dakika sürelik kısımdaki ücreti bulacağız değil mi? 36 dakikayı neyle çarpacağım? 59, 0,59 TL ile. 59'a bir çarpalım önce. 9, 6, 54, 5 elde 32, 6, 5, 30, 3 elde 15, 18. Toparlıyorum çocuklar. 4, 2, 11 bu değil mi? Virgülü kaydırmayı unutmuyorsunuz. 21,24 TL var. Bakın Adana şıkkına koymuşlar. Dikkat, bir de açılış ücretimiz var değil mi? 1,99. Toparlayacak olursam 13 bir elde, 12 bir eldemiz vardı. 3, 2, 23 lira 23 kuruş olur çocuklar cevap Bursa. Burada dikkat edin, açılış ücretini eklememiş olsaydık yanlış cevabı bulacaktık. Evet çocuklar, sıradaki sorumuz. 6 düşünce şapkası vermiş. Duygusal şapka, tarafsız şapka, kötümser şapka, serin kan, iyimser, yenilikçi şapkalarla ilgili bir etkinlik yapmış öğretmenimiz. Sınıfta mevcutlar birbirine eşit olan 6 tane sınıfımızın çocuklar öğrenci sayıları burada verilmiş. Yani her hangi şapkalar seçtikleri burada verilmiş. Şimdi her sınıfta eşit öğrenci varsa ben D sınıfındaki öğrenci D sınıfıyla alakalı bir soru çocuklar. Önce her sınıfta kaç öğrenci var onu bularak yapacağım. Topluyorum. 53, biraz hani zihinden toplarken ikişer ikişer toplayarak yapacağım ben bunu. Burası da 50, 61 çocuklar. Burası da 48. Şimdi burayı toparlıyorum. 9, 12 bir elde, 11, 15, 16, 162. 6 sınıfımız vardı değil mi? 6'ya bölüyorum. 6, 2, 12, 42, 7 elde, 42. Evet, her sınıfta 27 öğrenci varmış. Şimdi bu bilgi bana çok işime yarayacak. Şimdi sorular çözerken yazarak giderseniz çok daha kolay oluyor çocuklar. D sınıfındaki 3'te 1'i iyimser şapkayı seçmiş çocuklar. Yani 9 kişi bunu seçmiş. Birinci maddemiz tamam. Tarafsız, kötümser ve serin kanlı şapkalarını seçenler yenilikçi şu şapkayı seçenlerin 3 katı demiş. Ben buradaki öğrenci sayısını x dersem buranın toplamı da 3x olmaz mı çocuklar? Evet. Soru şu. Kırmızı şapkayı seçenler ne olabilir demiş çocuklar. Şurada göstereceğim size bunu. Şimdi bizim toplam öğrencimiz şurada 3x değil mi? Artı kırmızı şapka K harfiyle göstereyim. Bir de 9 öğrenci 27'ye çocuklar. 3x ve yani şu bu 3x yani pardon 4x oldu, direkt yazayım ben, hiç şey yapmayalım. Yani şöyle güzel yazalım çocuklar. 4x'ten bakın bu şapkaların toplamı 3x, x bu 4x ve kırmızı şapka kaç öğrenci olacak çocuklar? 18. 9 da bu 27 D sınıfı mevcudu. Şimdi burada x1 dediğimde x yerine 4 kişi oluyor. O zaman kırmızı şapka 14 şıklarda yok. 2 dediğimde 8. O zaman kırmızı şapkaya 10 kişi kalır. Şıklarda yok. 3 dediğimde 12, 6 kişi kalır çocuklar. Yani kırmızı şapkayı seçen 6 kişi olabilir.
Evet çocuklar, sıradaki sorumuzda bir TV ekranı vermiş. Burada bağlantı kurabilen görüşmede öğrenciler vermiş. Normalde 10-12 eş parça ayrılmış. İki kişi bağlantı kuramamış. Bizim EBA gibi herhalde bu da. Kuramıyoruz bağlantı. Sonra burası 3x artı 6 demiş çocuklar. 3 kişi sıralı burada bakın. Sonra diğer ekranda da bu şekilde vermiş. Şimdi sorumuza gelelim. Görsele baktık. Bize diyor ki çocuklar burada birincisinde bağlantı, soru şurada tekrar göstereyim. İkinci görselde yapılmakta olan başka bir konferans görüşmesi sırasında aynı ekran aralarında boşluk olarak dörtgen biçiminde 4 eş bölgeye ayrılmış. Ancak bu bölgelerden biri bağlantı kuramamış çocuklar. Birincisinde ise iki kişi bağlantı kuramamış. Sorumuz şu. Birinci görselde bağlantı kurulamayan kişiler için ayrılan bölüm alanları toplamı ile ikinci görseldeki kurulamayan arasındaki alanların farkını sormuş çocuklar bize. Şimdi çocuklar şurası 4 parçadan oluşuyor. 4'e bölersem nedir? Y artı 3 değil mi çocuklar? Kenar uzunluğumuz bakın. 4y 4'e 4'e bölüyoruz değil mi ikisini de? Aynı şekilde bu da 3 parçadan oluşuyor. O zaman burada x artı kaç olacak çocuklar? Bir daha bakayım. X artı 2. Evet. Şimdi bunun alanı nedir çocuklar? Çarparsam x, y. Evet, şu kalemimizle yapacağım artık. Şuraya yazalım. X, Y artı 2y artı 3x artı 6 çocuklar. Şimdi bir tanesi bu. İki alan olduğu için çocuklar ne diyeceğiz? 2xy artı 4y artı 6x, hepsinin iki katını alıyoruz değil mi? Çünkü iki tane bağlantı kuramayan var. Artı 12. Evet. Birinci şekildeki bağlantı kurulamayan iki kişinin alanları toplamı bu çocuklar. Şimdi buna gelelim. Çocuklar şurası neydi çocuklar? Tekrar yukarıdan bakalım. 4y artı 12. 2y'lik kısım kaldığına göre o zaman burası 2y, şimdi 4y artı 12 idi ya çocuklar. 2y artı 12'lik bir kısım kalacak değil mi şu ikisine? Bunun da yarısı kaç olur çocuklar? Y artı 6. Şurası da 3x kaçtı bakalım. 3x artı 6 idi çocuklar. X artı 2'lik kısım hani 3x artı 6 ile x artı 7 kısım olursa şu ikisinin toplam 3x artı 6'dan x artı 2'yi ne yapacağız? Çıkaracağız değil mi çocuklar? O da 2x artı 4 kalır. Bunun da yarısı çocuklar x artı 2 olur değil mi? Tamam. Bundan sonra bunları çarpacağım. X, y, 6x, 2y artı 12 olur çocuklar. Şimdi alanların farkını soruyor. Bundan bunu çıkarırsam çocuklar ne kalacak? X, y. Evet. Sonra 4y'den 2'yi çıkarırsam 2y. 6x'ler birbirini götürür. 12'ler birbirini götürür. Evet, cevabımız bu. Çocuklar ama şıklarda yok. Bakın biz bunu y parantezine alabiliriz değil mi? Y parantezinde x artı 2 olur çocuklar. Yani cevabımız Adana olur. Evet çocuklar, sıradaki sorumuzda bir harita sorusu. Harita ölçeğini anlatıyor bize. Çocuklar aslında bunu daha önceki yılların sosyal bilgiler dersinde, matematikte oran dersinde görmüştük. Harita ölçeği neymiş? İki nokta arasındaki uzaklığın gerçek uzunluğuna bölünerek bulunur çocuklar. Şimdi 4 tane harita ve bunların gerçek uzunluklarını aşağıda vermiş bize çocuklar. Şimdi bize sorumuz hangi ölçek daha küçüktür? Şimdi burada bir de dikkat etmemiz gereken şey çocuklar. Burası 3 santimetre. Birinci haritamızdan başlayacak olursam bölü bunu kilometre olarak yazmayacağız. Bunu da santimetre çevireceğiz. Ve santimetre çevirirken 10 üzeri 5 ile zaten soruda bize vermiş. O da çarpacağız. Çarparsak bu nedir çocuklar? 0, 21 çarpı 10 üzeri 10 değil mi? İki basamakta kaydıralım. Bir virgüllerle uğraşmayalım. 21 çarpı 10 üzeri 8 olur çocuklar. Bunu da sadeleştirirsem her iki taraf 3'e böldüm. 1 bölü 7 çarpı 10 üzeri 8 olur çocuklar. Birincisi bu. İkinci haritamız çocuklar 2 santimetre. Bunun da ölçeğini 10 üzeri 5 ile yine çarpıyorum. Bunu da 10 üzeri 9 olur. 1 virgül kaydırırsam 12 çarpı 10 üzeri 9 değil çocuklar. 10 üzeri 8 olur değil mi? 12 çarpı 10 üzeri 8. Bunları sadeleştirirsem 2 ile 1 çarpı 1 bölü 6 çarpı 10 üzeri 8 olur çocuklar. Sırayla hepsini bulmamız gerekiyor. Üçüncüsü 5 santimetre. Evet, bunu da 10 üzeri 5 ile çarpıyorum çocuklar. 10 üzeri 11 olur değil mi? 6 ile 5'i üstleri topluyorduk. 11. 3 küçüğü burası 0,015. 3 virgül kaydırırsam 15. 3 küçültürsem 11 değil çocuklar kaç olacak? 8. Zaten hepsi 10 üzeri 8 şeklinde çıkıyor. Bunları da sadeleştirirseniz 1 bölü 3 çarpı 10 üzeri 8 olur çocuklar. Son haritamıza geldik. Farklı kalemler kullanalım daha rahat görün. O 4 santimetre vermiş çocuklar.
Evet, bunu da 10 üzeri 5 ile çarpacak olursam 10 üzeri 12 olacak. Ama burada da 1, 2, 3, 4 basamak kaydıracağım sağa. 4 basamak küçülecek değil mi 12? Yani o da 10 üzeri 8 olur çocuklar. Bu da 4 ile 8 sadeleştirsek 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri 8 çocuklar. Şimdi hangisi en küçüktür değil mi ölçeklerden? Bakın. Normalde şu en büyük sayımız ama 1 bölü yani basit kesir değil mi çocuklar? Paydası büyük olan küçüktü. Yani birinci haritamız çocuklar en küçük olur. Cevabımız Adana olur 9. sorunun. Evet, sıradaki örneğe geçelim. Evet çocuklar, son sorumuz. Burada karekök sorusu. Bir matematik birbirine bağlı oyuncakların bağlantı yerlerini birer karekök sayı yazmış. Bu oyuncakı Sevilay'a veren öğretmen 10'dan oyuncak 3'te yazılı olan şekilde görmüş olduğunuz gibi yerleştirmesi ve çarpımları rasyonel olan bağlantı yerlerini birbirine bağlayarak oluşturmasını istemiş. Çocuklar hangi durumlarda doğal sayı ya da rasyonel sayı oluyordu çarpımlar çocuklar? Kökler A kök B yaptığımız o kök B'ler dediğimizde kökün içine kalanlar aynı olduğunda değil mi çocuklar? Şimdi A şıkkıyla başlayalım. Kök 45 yani şu sayı nedir bu? 3 kök 5 değil mi? Bunun altında kalan şu ne çocuklar? 125, o da 5 kök 5 değil mi çocuklar? Siyah yapalım daha rahat görelim. Yani doğru birincisi. Şu kök 12 çocuklar, yani şu 2 kök 3 kim hangi üçgenle birleşir? Şununla değil mi çocuklar? O da 3 kök 3. Gördüğünüz gibi bu da tamam. İki şıkkı sağlıyor çocuklar. Son geldik. Kök 63 çocuklar, kök 63 neydi? 9 kere 7'den yani 3 kök 7. Pratikçe böyle yapın. 28 4 çarpı 7'den 2 kök 7. Evet, bu da sağladı. İlk şıkta bulmuş olduk. Bakın bütün bağlantıları doğal rasyonel sayı olacak şekilde yaptığı için cevap Adana olur çocuklar. Örneğin olmadığı için birkaçını göstereyim. Kök 20, 2 kök 5, bu neydi çocuklar? 4 kök 2. Yani bak 2 kök 5 ile 4 kök 2 doğal sayı olmaz. Bu da çocuklar bakın 4 kök 2 idi. 3 kök 7 idi değil mi? Kök 7 kök 2 doğal sayı ya da rasyonel sayı olmaz çocuklar. Denizli'de aynı şekilde bakacak olursanız olmadığını görürsünüz. Evet, çok güzel bir 10 tane soru yayınlamışlar yine çocuklar, örnek sorular. Önce siz çözmeye çalışın, sonra göndereceğim bu YouTube videoyu da izledikten sonra çocuklar anlamadığınız yer olursa yine bana özelden sorabilirsiniz. İyi çalışmalar size çocuklar.